Bir varmış, bir yokmuş. Çok, çok uzaklarda Sanalika kasabası diye bir yer varmış. Kasaba halkı çok iyi insanlarmış ve birbirleriyle çok iyi geçinirlermiş. Çok mutlu ve huzurlu bir hayatları varmış. Ta ki o büyük sorunla karşı karşıya kaldıkları o ana kadar. Sanalika kasabasına yıllardır kış gelmiyormuş. Eskiden metrelerce kar yağan kasabaya yıllardır bir kar tanesi bile düşmüyormuş. Ayrıca çok az yağmur yağıyormuş. Kasaba halkı ne yapacağını bilemiyormuş. Çünkü bu durum kuraklığı da beraberinde getirmiş. Yıllardır bu sorunla mücadele eden kasaba halkının imdadına beklenmeyen bir anda birisi yetişmiş. Kış Prensesi. İşte o prenses benim. Sanalika kasabası küresel ısınma ile karşı karşıya. Ben bu durumu düzeltmek ve sizi eski hayatınıza döndürmek için geldim. Gördüğünüz gibi kaç yıldır kasabaya bir kar tanesi bile düşmüyor. Bunun sebebi su kaynaklarının gereksiz tüketilmesi. Su kullanımına çok dikkat etmelisiniz. Gereksiz su akıtmamalısınız. Gereksiz bütün ışıkları ve elektronik cihazları kapatmalısınız. Ben sizlere bir defalığına yardım edebilirim. Eğer söylediğim şeyleri yapmazsanız sizler yine kendiniz için aynı sonu hazırlamış olacaksınız. Kış mevsimi ve su kaynakları olmayan bir kasabada yaşayacaksınız. Bunun farkına vardığınızı düşünüyorum ve elinizdeki bu şansı doğru kullanacağınıza inanıyorum. Yarın sabah uyandığınızda her şey normale dönmüş olacak. Anlattığım her şey aklınızın bir köşesinde olsun. Dünyamızı küresel ısınmadan koruyalım. Hepinize mutlu ve huzurlu kışlar dilerim. Hemen sihirli küremi aldım. İçimden sihirli sözcükleri söyledim ve rica ettim sihirli küremden. Bu kasabaya kışın geri gelmesini istiyorum sihirli kar taneleri. Lütfen bu kasabaya kışı geri getirin. Sabah olmuştur ve kasaba halkı son durumu kontrol etmek için dışarıya çıkar.
Gözlerime inanamıyorum. Kış geri geldi.
Bu manzarayı çok özlemişim. Kardan adam yapmak için sabırsızlanıyorum.
Teşekkürler Kar Prensesi. İyi ki varsın. Hayatımızı kurtardın.
Rica ederim güzel kız. Yere düşen en ufak kar tanesini bile korumak benim görevim. Dünyayı küresel ısınmadan korumak da sizlerin görevi. Sizlere güveniyorum.